Samsun'daki takipçimin mutfak projesini mimari ekibimle beraber tasarladık. Tebrik ediyorum mimari ekibimi, ellerinize sağlık. Bakın çok güzel bir mutfak çıktı ortaya. Hanımefendinin kızı özellikle kahve köşesi istiyordu. Çok da güzel bir kahve köşesi çıkardık. Hemen girince sağda, bakın alt tarafta çekmecemiz var ortada. Hemen kahve köşesinin altında, orada kahve bardakları için gizli çekmecemiz de olacak içinde. Bakın bu tarafta da bakın ana cephemiz buradan devam ediyor. Davlumbaz modülümüz çok yakıştı mutfağımıza. Mutfağımız country tarzı olarak düşünüldü. İnşallah anlaşırsak mutfağımızı yapacağız Samsun'a. Bakın görüyor musunuz? Çekmeceler de çok güzel büyük çıktı. Country tarzın kendi özgü tasarımı olan camlı dolaplarımız da çok yakıştı projemize. Karşı tarafta da bakın boy dolabımız var hemen sağda. Sonra buzdolabı yeri ve sonra fırın mikrodalga yeri düşündük. Girişi de ferahlatmak için televizyonu oraya aldık. Zaten masa burada ortada olması lazım. Ya da masa diyelim ki televizyon kullanılmadı. Masa buradaki boşluğa da çekilebilir. Yani böyle kutu gibi mutfak ama o kadar güzel çıktı ki. Yani böyle inanılmaz büyük bir mutfağa gerek yok. Sizin mutfağa da bu